Daha önce barış sürecine bir girişim bulunuldu. Güzel mesafeler de kat edildiğini düşünüyorum. Fakat yarıda kaldı, eksik kaldı. Gerek bazı siyasi partilerinin samimiyetsizliğinden kaynaklı bunu yarıda bırakmaları onların da kendi samimiyetsizliğidir. Çünkü bu konu vatandaşı ilgilendiriyor. Güneydoğu'daki yurttaşlarımızı ilgilendirdiği için o bahanenin arkasına sığınılarak böyle bir kararın alınmaması gerekiyordu.
Bence çözüm süreci olmalı, olmamalı. İngiltere'nin yaptığı mücadeleyi ETA ile yaptı, İspanya'nın işte İngiltere'nin İRA'yla, ETA ile İspanya'nın yaptığı mücadelenin aynısını bu Türkiye'de uygulansın. Teröre destek olanların mal varlığına el konsun. Devletten maaş almasınlar. En ağır şekilde cezalandırılsın.
Ben doğuluyum. Baba ben Mardinliyim. Hani ben yanlış anlama, şimdi şöyle bir sıkıntı da vardı. Ben uçaktan indiğim gibi kendi memleketimde patlama oldu askerinin önünde. Şimdi kolluk kuvvetler Allah razı olsun. Yani şey yapıyor, sıkı tutuyor. Ya bu devletle alakalı. Şimdi devlet istese orada bir tane bile kuş uçurmaz. Yani bu devlete kalmış bir şey. Yani Güneydoğu'da affedersin adamın elinde herhangi bir keleşte ben öyle bir baba yiğit görmedim. <laughs> Hani göreceğimi de zannetmiyorum. Bu polislerin elinde olan bir şey. Polisler görevini yaparsa, istese affedersin. Ya desin ki bir tane adam kayboldu, 24 saat içinde istese bulurlar. Her yerde kamera. 2020 çağındayız.
Ya kesinlikle gelmeli çünkü halkın artık bir güzel bir şeye ihtiyacı var. Yani çatışmayla evet hiçbir savaşlar çatışmadan olmuyor, bitmiyor. Silahlı olmadı mı bitmiyor ama bizim ülkemiz buna layık değil. Bunun bitmesi gerekiyor. Yani bugün atıyorum ben şurayı öldüreyim bitireceğim diye bir anlamına gelmiyor. Çatışmanın bitmesi, çözüm olması gerekiyor. Biz diyoruz Kürt sorunumuz yok, Türk sorunumuz yok. Kardeşim mecliste bugün mesela Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu yaptı mesela hakaretler. Bunlar bir İçişleri Bakanı'na yakışan sözler değildir. Bu ülke bu sözler çözüm getiremez. Ben bir vatandaş olarak ya benim çocuğum da okula gidiyor, sorunum yok. Ben camiye de gidiyorum, sorunum yok. Metrobüste de sorunum yok. Kardeşim neden oraya? Kürt kardeşlerim arka perdede teröristim. Ya da Doğruyu konuştuğu zaman kötüyüm. Yani bu çözüm değil bence. Çözüm olması gereken bence bir an önce olmalı, samimi bir şekilde olmalı ve kesinlikle Sayın Cumhurbaşkanımız da ben diyorum ki artık yeni nesiller yönetilmeli diye düşünüyorum. Kesinlikle emekliye davet ediyorum. Çünkü yeni nesile ihtiyacımız var, yeni fikirlere ihtiyacımız var. Çok güzel bir ülkemiz var. Çok güzel konulardayız ama geriye gidiyoruz. Bence bazı şeyleri bırakmalı, kişilere vermeli. Daha iyi yapan gençlerimiz var, daha iyi yapan konular var. Bunları yapabilirler. Evet, 18 yıl içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanlık döneminde, belediye başkanlığında çok güzel şeyler yaptı. Çok güzel yerlere de getirdiler. Ama ben diyorum ki limit doldu. Kesinlikle limit doldu. Yani bıraksın ya, CHP olur, bu MHP olur, bu HDP olur. Yani kesinlikle bir parti olarak bir kastım yok yani. Kimi yapıyorsa olsun, bir şans verilsin yani. Ben bugün esnafım. Ya ben bir iş yeri açtım, ikinci iş yeri açtım, üçüncü olmuyor. Bence bunu zorlamama gerek yok. Ülkemiz güzel bir ülke. Neden biz hep geriye gidiyoruz? Niye ileri gitmiyoruz? Teşekkür ediyorum.
Valla dışarıda destekledikleri müddetçe bu barış olmaz. Fransa olsun, Amerika olsun iki yüzlülük yapıyorlar. Bizi rahat bırakmazlar. Ama ben şuna inanıyorum ki bu devlet her şeyin karşısında. Dik duruyor. Ben buna kendi şahsıma kabul ediyorum yani. Dik duruyoruz. Buyur. Sen diyor ki sözünü kestim. Bizden silah almadın, ambargo koyuyor. Ya ben senin kölen miyim ben? İstediğim yerde silah alırım. Paramı veririm. İstedim, sen bana parayla satmadın ama PKK'ya bedava verdin. Daha ne diyeyim ben?
Barış süreci PKK hakkında söylüyoruz bunu. Barış süreci olmamalı artık. Biz zaten bunu Tayyip Erdoğan bir kere denedi. Hani ateşkes anlaşması yaptılar bir ara. Ama olmadı. Hendekler kazdılar, bir sürü dümen çevirdiler arkasından. Ama bu saatten sonra zaten Süleyman Soylu çok güzel mücadele veriyor. Açıkladığına göre Türkiye'de zaten 300 tane falan terörist kalmış. Hepsinin soyunu kurutacağız Allah'ın izniyle. Hiç sıkıntı yok. Devam.
Ya şimdi bu daha önce denendi yani böyle bir olay yani. Fakat bilmiyorum yani bir sonuç alınamadı yani. Yani şimdi tekrardan geriye sarıp da yani şey olabilir mi bilmiyorum ama yine de denemekte fayda olabilir. Bilmiyorum yani zararın neresinden dönersen kârdır. Yani olabilir yani eğer olumlu müspet yanaşılırsa yani neden olmasın yani. Yani Öyle değerlendiriyorum ben yani. Şey atılmamalı. Ben hatta daha da ilerisine gidiyorum. Bu FETÖ terör örgütü denilen zatın bu elemanları var. Çok kişi yani bundan zarar gördü yani. Şey olarak yani. Hani at izi it izine karıştı deniyor. Gerçekten o şekilde. Yani şimdi orada gerçek suçlular var dışarıda, kendim bizzat benim de bildiğim yani. Adamın maddi durumu iyi yani, ekonomik olarak gücü var, şey var. Adamlar kalkıyorlar yani orada işte benim arkadaşım var. Damadı bankasıya para yatırmış. Ondan dolayı 6 ay bir sene çocuk içeride yattı yani. Hiç yani bundan dolayı olur mu ya? Böyle bir adalet anlayışı olabilir mi yani? Sen orada gerçekten suçlu olan insanlar var. Adam 18-20 yaşında çocuk. Şeyde hava, bu lise öğrencileri yani onları görüyorum. Ya adam hiçbir şeye karışmamış. Sen bunlara ömür boyu müebbet hapis veriyorsun. Gerçek manada suçlular dışarıda geziyor şeyleri olduğu zaman. Ondan sonra kalkıyorsunuz adaletten bahsediyorsunuz yani.
Gelmeli tabii canım. Orası da bizim Türk vatandaşımız. Orası da Türk bayrağı sallanıyor. Yani PKK'ya yatırılan, verilen bütçe vatandaşa verilir. PKK yani o yönden şey diyorsanız bilmiyorum. Kabul etmiyorum yani ben Güneydoğu'da barış olacak tabii ki ya. Ben toprağım için savaşmışım.
Ya şimdi çözüm sürecini ilk baş mecliste bir toplandılar. Hani ilk başta öyle bir olacaktı. Ondan sonra olmadı. Biraz sıkıntılar çıktı ama şöyle bir gerçek var. Benim eşim Diyarbakırlı. Yani ben İstanbulluyum, Selanikliyim. Benim öyle bir durumum yok. Hani Kürt, Türk biz zaten kardeşiz. Biz bu Çanakkale'de biz bu vatanı beraber kurtardık. Biz burada beraberiz biz. Kardeşçe aslan gibi yaşarız. Burada birbirimize karşı bizi düşürenler var arada. Ama yarın bir gün buradan başka bir yerden bir savaş çıktı mı ben Kürt kardeşimle kol kola girip savaşacağım. Anlıyor musun abi? Yani bence hani olumlu bir şekilde bir şeylerin olması lazım. Aradan o kötü niyetli zihniyetlerin de ayrılması lazım.
Ya keşke olsa. Ya biz kardeşiz. Lut ve Semud kavminden sonra insanlar yani ayrıldı yani. Onlar bizim yani biz Çanakkale'de beraber savaştık. Biz Osmanlı'da yani Yemen'de beraber savaştık. Yani bizim onları dışlama, onlar bizi dışlamıyor ki biz de onları dışlayalım. Ya ben Kürt değilim ama çok güzel dostlarım var yani. Bunu bilesiniz arkadaşlar. Ama onların da bir dışlanması var hükümet tarafından ya. Bunlar ayıp bir şeydir yani. Çünkü Allah ayırır insanı.